Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayakkabı Dahisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok beklediğiniz, çok istediğiniz bir kargo var arkadaşlar. LeBron Witness dörde sonunda kavuştuk. <laughs> Bu ayakkabının internetten alışveriş videosunu yaptım, mağaza gezdim, orada anlattım ama ısrarla benden çok istendi. Belki de kanalımda şu ana kadar en çok istenen ayakkabı olabilir. Hani Kyrie beş, Kyrie altıdan sonra.
Evet.
Değil mi? Gelen kargo bu şekilde arkadaşlar. Yine üç gündür arabamda bekliyor. <laughs> Kendimce tedbirlerimi alıyorum. Farklı bir kutuda geldi gördüğünüz gibi. Her zamanki Move to Zero neyse bilemiyorum şu anda.
Evet, Move to Zero yazıyor.
Bayağı üstünde yazılar mazılar var. Fazla zaman kaybetmeyeceğim ama Pull for the Freshness'ımız yok bu sefer.
Evet. Pull for Sport var.
Acaba Pull for Sport nerede?
Burada.
Aa, farklı bir şey yapmışlar.
Evet.
Ha, daha farklı. <laughs> Her türlü pull'u çok seviyoruz ya. Çekmeyi çok seviyoruz. Şöyle. Oo. Oo, severim böyle şeyleri ben de. <laughs> Farklılıkları severim. <laughs> Ve direkt bizi karşılayan ayakkabının etiketine bakabilirsiniz.
Hı hı.
Witness dördün Lakers rengini de aldım arkadaşlar. Almışken dedim bari güzel bir rengi olsun. Bu kadar bekledik. Uf, çok temiz çıktı ha. <laughs> Çok güzel çıktı. Kutumuz nasıl? Ben bayağı beğendim.
Yani düz LeBron.
Birçok imzalı ayakkabıdan daha güzel hatta bence.
Ha yani evet.
Evet, değil mi? Şimdi arkadaşlar King'in taç resmi. Diğer tarafında imzası.
İmza.
Burada hiçbir şey yok. Nike işareti. Güzel, sade ve biraz da büyük bir kutu ama.
Simsiyah.
Normalden daha büyük bir kutu.
Evet. LeBron'lar hep büyük oluyor zaten.
LeBron'ların kutuları evet. LeBron on yedi mesela yana doğru da çok geniş oluyordu.
Hı hı.
Bu içte ise biraz böyle dar yapmış. Evet, şimdi açıyoruz. Bu arada biraz da sessiz konuşmaya çalışıyorum. Çocuk uyuyor çünkü. <laughs> Kargo açımları böyle olacak. Lanet olsun demiş. YouTube etkilemese iyiydi ya bu iş. Neyse, büyür ve kanalı belki de ele geçirir. O da güzel olabilir. Daha çok içerik çıkartabiliriz.
Evet. Ayakkabı Dahisi Junior kanalı açarız.
<laughs> Patik dahisi demiş ya birisi.
<laughs> Evet, tatlı.
<laughs> Evet, hadi bakalım açıyoruz arkadaşlar. İçinden çıkana bakacağız. Siz beni o kadar gaza getirdiniz ki ben bile çok merak ederek, isteyerek aldım. Uf. Fresh. Clean. Tertemiz he. <laughs>
Of, bir de çok değişik kokuyor. Yani güzel anlamda.
Çok güzel kokuyor. Çok iyi ya. En güzel rengi bence buydu arkadaşlar. Kutu falan böyle o kadar temiz ki içine giresim yatasım geldi. Çocuğu içine mi koysak, <laughs> ne yapsak beşik niyetine.
Dün değil ondan önceki günkü şeyden sonra, Jordan'dan sonra çok temiz geldi bu.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız geçenlerde Jordan almıştım. O da kendi başına ayrı bir kutuda gelmişti. Onu da izleyebilirsiniz. O kargo açılımını da izleyebilirsiniz. Jordan Retro dört almıştık. Ona göre bu çok daha temiz ve çok daha böyle güzel geldi. O biraz daha yıpranmış. Ne bileyim, kargosu daha farklıydı değil mi buna göre? Bu daha güzel geldi bana.
Hı hı.
Açılmıştı onun kargosu bir de. Öyle, öyle bir sıkıntı vardı.
Evet.
Belki orada da kirlenmiş olabilir.
Olabilir.
Gümrükte açıldıysa. Evet, şimdi ayakkabımıza bakalım. LeBron'un daha bütçeli olarak piyasaya çıkardığı LeBron Witness dört modeli. Hatırlarsanız Witness üçün performans incelemesi bu kanalda mevcuttu. Benim hiç beğenmediğim bir ayakkabı olmuştu. Yani bir gün giymiştim, ayaklarımı pert etmişti. Hatta birebir E, videom bile vardı o ayakkabıyla. Bayağı da güzel sevilen bir video olmuştu.
Hmm.
Bunu da belki yakında birinizle birebir atabiliriz. Şekil olarak bence çok güzel ve şık duran bir ayakkabı. Ve LeBron on yedide şu aslan dildeydi, burada arkaya koymuşlar yanlış hatırlamıyorsam. Çok da güzel olmuş.
Onda da arkadaydı.
Onda da mı arkadaydı? Onda da arkada olabilir.
Arkadaydı.
Şu an elimde olmadığı için getirip gösteremiyorum. Biraz bana uzun geldi. kırk beş numara aldık. Acaba kırk dört buçuk mu alsaydım diye düşünmüyor değilim. Mağazada demiştim kırk dört buçuğu.
Yo, tam bence.
Tam gibi mi sence?
Hı.
İnşallah tam olur. Ayağımıza zaten biliyorsunuz deniyoruz her videonun sonunda. Biraz daha böyle yakından bakmak istiyorum. Öncelikle bu rengi beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? Daha güzel renkler var mıydı? Ben yeşilli, grili rengini de beğeniyorum. Kırmızılı da okey.
O grili şey kremli denemiştik ya, yeşilli.
Kremli yeşilli.
O güzeldi.
O benim de en çok beğendiğim. Ya bununla birlikte en çok beğendiğim renk diyebilirim ama bu daha böyle sanki kombinlerin altına falan da güzel gider. Bir de Lakers rengi olması benim hoşuma gitti.
Hı, evet.
Görüyorsunuz Nike işareti böyle purple, mor, sarı desenleri var. Şurada görmüş olduğunuz bağcık kısmındaki plastik yine aynı şekilde mor.
Hı, çok ilginç. Bir tane mor koymuşlar oraya.
Evet, değil mi? Çok güzel.
Evet.
Arka kısmı sapsarı. Yine iç taraftaki Nike işareti de aynı şekilde. Dilimizde şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. dört yazıyor ve LeBron'un tacı var ve çok kaliteli geldi bu kısım bana. Bu tarz bütçeli bir modelde böyle bir şey yapmaları bana çok ilginç geldi. Daha hani kaliteli izlenim veriyor. Üstünde kullanılan materyaller maalesef ki çok ucuz ucuz. Yani elinize alır almaz hissedeceksiniz. Ama yani fiyatıyla neredeyse yarı yarıya ucuz değil mi bu? altı yüz altmış dokuz lira arkadaşlar normal çıkış fiyatı. Birçok sitede bu dört yüz dört yüz ellilere falan düştü. Ben hatırlarsanız uygun fiyatlı güvenilir internet alışverişi yapmıştım videosunu. Hemen yukarıdaki i harfinden karttan ulaşabilirsiniz.
Uyandı.
Bebişimiz uyanmış. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet görüşürüz falan diyormuşum. Şurada hemen göstermek istiyorum. Chosen One yazıyor. Yastıklamasının hemen altında Zoom iki tane pods var arkadaşlar. İki kısımda. LeBron'da biliyorsunuz altta da kocaman bir zoom ünitesi vardı. Bunu da onu çıkartmışlar. Fakat ön kısımdaki iki taneyi bırakmışlar. Sağ olsunlar diyorum. Şurada görüyorsunuz Zoom yazısı da yine purple bir desenle mevcut. Orada Zoom yazıyor. Diğer tekinde de sadece Nike işareti var.
Nike şart.
İlginç geldi bu bana. Hoşuma da gitmedi değil. Gitti, güzel, güzel gözüküyor oldukça. Dışarıda oynamaya daha uygun olan bir model bu. Eğer LeBron on yedi ile falan oynamayı düşünüyorsanız bence kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Bu varken onunla oynamayın arkadaşlar. İç sahalarda onu tercih edebilirsiniz ama yani bütçeli ayakkabılar dışarıda oynamaya daha uygun oluyor. Nike niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Pahalı ayakkabılarla aslında değil mi? Dışarıda oynasak daha uzun süreli, daha kaliteli, daha güvenlikli oynasak değil. Hep böyle ucuz modellerle anca dışarıda oynanabiliyor. Şurada görüyorsunuz iç kısmında topuğunun Strive for Greatness yazıyor. Her zamanki LeBron'un motosu ve aynı zamanda arkadaşlar burada LeBron'un çocuklarının tahminim isimleri. Evet, oldukça güzel. Ne dersin, sen beğendin mi?
Ben de beğendim.
Yani sen genelde bu tarz şeyleri pek beğenmiyorsun ama elde daha güzel.
Hmm, yok el, elde daha güzel geldi.
Ayakta bence çok daha güzel duruyor. Güzel ufak tefek detayları da benim çok hoşuma gitti. Özellikle bu aslan kısmı harika duruyor. Arka topuktaki yastıklama diye soracak olursanız da yumuşak faylon köpüğüne benzer bir köpüğü var. Ayakta çok da fit durduğu için bence güzel olacak. Hani bunu sürekli giymeyeceğim muhtemelen ama koleksiyonumda bulunmasını istediğim tatlı bir ayakkabı olabilir. Biraz daha eski basketbol ayakkabılarını çağrıştırıyor değil mi üstten? Yani biraz daha özelliksiz.
Evet, ben P G iki ikinin kumaş şeyine benzettim.
P G iki mi? P G iki daha sertti.
P G iki yani.
Bu çok yumuşak baksana. Biraz daha gelirsen göreceksin.
Ha.
Ya biraz daha böyle yani bütçeli modelim diye bağırıyor ya. Mesh yapısı var üstünde. Dandik mesh yapısı.
Ha şey şey pardon. Kyrie Kyrie dört Flytrap.
beş mi? dört.
Kyrie üç Flytrap.
Ha. Ya normal çünkü bütçeli ayakkabıları birbirine benzetiyorlar.
O tarz.
Biraz daha bilekli olması da yine güzel. Sokakta bilekleriniz burkuluyorsa ya onun için iyi olabilir ama birçok arkadaşım bana şey demişti. Ya bileğimi bu ayakkabıda çok burkuyorum. Eğer guardsanız arkadaşlar kesinlikle tavsiye etmem.
Hmm.
Çok hızlı da oynuyorsanız yine aynı şekilde tavsiye etmem. Yerden çok yüksek çünkü. Yani öyle olduğu için hani crossover yaparken bunun kırılma ihtimali çok daha yüksek olacaktır tahminimce. Bence hani biraz daha ağır arkadaşlar bunu alabilir veya işte dışarıda giymek istiyorsanız, biraz daha yavaş oynuyorsanız yine aynı şekilde bu alınabilir diye ta- tahmin ediyorum. Ha, onun dışında guardlara falan kesinlikle önermeyeceğim bir ayakkabı ama tabii ki biraz daha keyif ve e, rahat hissetme.
Moru çok tatlı bu Nike Nike'ların şeyi.
Evet değil mi? Keşke daha çok mor mu olsaymış diyorsunuz.
Bir de kumaş şeyi baskısı çok güzel.
Keşke şöyle şuraya da şöyle bir mor bir şey yapsalarmış. Ha evet.
Hmm.
Daha böyle sağlam ve kaliteli bir çıkıntı yapmışlar değil mi?
Evet. Hani şey değil. Yapıştırma böyle dandik e, boya gibi değil. Hani oluyor ya.
Doğru, doğru. Dili çok dandikmiş. Yani şu an diline bakıyorum, böyle bir aşırı uyduruk bir his verdi maalesef bana.
Hmm. Topuk koruması nasıl?
Topuk korumasına bakıyorum, fena değil. Yani çok yumuşak. Birkaç ay oynadıktan sonra bunların belki etkisi bile kalmayabilir. Yeni ayakkabılarda artık buralar böyle o kadar çıkıntılı ve sert oluyor ki uzun süreler giydiğin zaman bile hala yeni kutudan çıkmış gibi sert ve sana destek sunabiliyor. Burada çok yumuşak olmuş. Hani uzun süreler oynarsanız arkadaşlar, mesela günde üç dört saat basket oynuyorsunuzdur. iki ayda ben bunu pert edeceğinizi, mahvedeceğinizi düşünüyorum. Ama dört yüz küsür liraları bulur indirimlerden alırsanız okey, fiyatına göre okey diyorum. Ben de zaten o yüzden alıp sizlere incelemek istedim. Hemen şöyle şuraya da bakın. Baksana dil yapısı içeriden yanlara tutturulmuş.
Olur.
Bu da hoşuma gitti. Bak bu genelde böyle ucuz modellerde yapılmaz. Daha pahalı modellerde yapılır. Ayağınız arkadaşlar ileri kaymıyor. Bağcıklarla birlikte ayağınızı güzel bir şekilde tutabiliyor. Bu da güzel bir detay olmuş. Hoşuma gitti. Ayağımıza giyip bir görmek istiyorum açıkçası. Nasıl hissi, rahatlığı, güzel mi, değil mi?
Hı hı.
Evet, şekil olarak fiyatını da düşündüğüm zaman okey yani bu. Değil mi?
Güzel, evet.
Bu kız kargo açılışı varken ne yapıyor acaba orada? Ah, bu biraz küskün. Ah, kıyamam ben buna. <laughs> Morali bozuk, kızgınlığa girmiş.
Hadi şunları ayağımıza deneyelim. Umarım kırk beş numara iyi olur benim için ya. kırk dört buçuk denemiştim mağazada. Yani fena gelmemişti ama ince çorapla giydiğim için kırk beş numara aldım.
Bir de çok denenmişti bence. O yüzden de rahat olmuş olabilir.
He, onun da etkisi var diyorsun değil mi?
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak. Ama şu o dilin şu yanları dikişli olması beni çok rahat ettirdi. Hani psikolojik olarak çok iyi. Tamam.
Hmm.
Yani biraz önden hafif büyük geldi ama şu anki çorabım da arkadaşlar Everyday Socks biliyorsunuz. <laughs> Bir önceki kargoda açmıştık. Bunlarla bile çok güzel oldu.
Yani basket çorabıyla.
Oo. Basket çorabıyla tam olurum. Büyük olacaksa bence önden büyük olsun ki kalın çorap olabilir veya daha böyle sıkmadığınız zaman da çünkü ileri geri yapabiliyor. Direkt olarak şeye çarpması kötü olur. Çok fit ve çok güzel oldu. Bu ayakkabının en güzel yanı bence şurası öyle güzel yapışıyor ki ayağınıza arkadaşlar. Şurası bir yapışıyor topuktan, çok rahat ve iyi hissettiriyor.
Bir de,
Birçok ayakkabıda bu eksik mesela.
bir de böyle burnu kalkık çok şık duruyor.
Ha, fit duruyor değil mi?
Fit duruyor aynen.
Aynen katılıyorum. Ya görüntü tabii ki bize aldıran, denettiren şey olduğu için onu da güzel yapmaları lazım.
Hı hı.
Yani böyle seksi durması lazım. Atletik durması lazım. Oo. Oo, çok iyi hissettirdi ya. Nasıl görüntü?
Hı, çok güzel görünüyor.
Değil mi? Baya baya iyi geldi arkadaşlar. Uh, denemek için sahada sabırsızlanıyorum. Ah şu karantina olayları bir bitse de. Çok iyi ya. Ayak yastıklaması harika. Arka topukta oldukça yumuşak bir faylon var. Hmm, harika geldi. Gayet güzel. Görüntü olarak nasıl duruyor?
Çok güzel.
LeBron James. Çok iyi ya. Gayet iyi. Bayağı güzelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ayakkabının detaylı performans incelemesini yapıyorum, yapacağım. Tabii ki şu durumların bitmesini bekliyorum. Spor salonları şu an için kapalı. Açıldığı zaman hemen detaylı performans incelemesi gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir bu kargo açımı. Bunun gibi birçok kargo açımı kanalımızda mevcut. Girip o videoları izler, destek verirseniz, like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Yeni gelecek kargo açımları da elbette olacak. Onları kaçırmamak için de yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz ve o zil işaretine basıyorsunuz. Bir sonraki defalarda görüşmek üzere. Ayakkabı Dahisi bugünlük out. Check my shoes. Çok iyi ya. Görüntü olarak da güzelse zaten.
Çok güzel.